Ben o yare canımı, gönlümü, hayatımı, seve seve her şeyimi. Ben o yare kalbimi, yatağımı, döşeğimi sererim, haberin olsun. Ben o yere canımı, ömrümü, hayatımı, seve seve her şeyimi. Ben o yare kalbimi, yatağımı, döşeğimi sererim, haberin olsun.
Çok özür dilerim Yıldız Hanım, onu. Çok özür diliyorum hakikaten. Onu biraz temizlemem lazım. Çok özür. Evet, salak benim, doğru. Orada temizi vardı, evet. Buyurun.
Güzel.
Oturabilirsiniz.
Hoş bulduk valla.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Evet.
Biraz ıslak, evet. Program başına biraz fazla hareket ediyor. Güzelleştin mi?
Ya.
Vallahi billahi.
Teşekkür ederim.
Çok hoş görünüyorsunuz.
Gerçekten.
Söylediklerimi alındınız mı?
Biliyorum.
Anladım. Derin olacak. Güzel. <laughs> Hakkı Devrim! Hoş geldiniz.
Gene burası ıslak ya.
Hakkı abinin kapitonesiyle sümeni gelsin.
Kapitona gelmesin, çocuklara engel olur.
Evet, çocuklar göremiyorlar burada.
Sumenim gelsin yeter bana, evet.
Evet, harikulade. Evet, gördüğünüz gibi stüdyomuz dolu.
Ben burada rahat edemiyorum da benimle alay ediyor.
Kara, kışa, fırtınaya rağmen.
Şuna baksanız.
Ne oldu abi?
Benimle niçin alay ettiğini çocuklara söylüyorum. Şu oturacağım yere bakın, onun için gülüyor <laughs> diyorum da onlar da.
Evet ama ne var yani?
O zıplamak istiyor. Zıplayan koltuk ol. Ben ne yapayım? Sakin bir koltuk olsa ben oturabilirim.
Evet. İkizler geldiler mi? Geldiler mi? Gelmediler mi? Geldiler, geldiler. Makyajları mı yapılıyor? Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim.
Yarın sizin boğazınız kurur da düşünmezler.
Hakkı abi.
Suları etrafa döküyor herif.
Hakkı abi tamam, stüdyo tamamdır yani.
Vallahi teşekkür ederim.
Evet. Yıldız Hanım nasılsınız efendim?
İyi, sizler nasılsınız?
Çok iyisiniz peki, biz de çok iyiyiz. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
10 sorunuza geçelim mi?
Buyurun lütfen.
Evet, başlıyoruz. Bir dakika, dur, dur, dur. Hakkı abi tamam mı?
Hazır.
Size bayılıyorum efendim. Çok tatlısınız.
Ben de sana bayılıyorum.
Burada çok uzun süre oturacakmış gibi gelip oturuyorsunuz ya, en çok ona bayılıyorum. Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Amin.
Hep başımızda oturunuz lütfen. Ben deli değilim çünkü.
Çünkü bana deli olan birisi deli dedi, bütün akıllılar da buna inandı. Üzülüyorum ben.
Devam. Hayır ben deliyim çünkü.
Çünkü mutluyum. Mutluluk deli işi.
Vallahi güzel.
Devam.
En güzeli bu.
Yıllar beni değiştirmedi çünkü.
Ruhum hep çocuk.
Doğru.
Evet.
Devam. Rüküş bir kadınım çünkü.
Rüküş buluyorlar.
Buluyorlar. Onlar buluyor.
Evet.
Evet, devam. Kimsenin aşkı beni kesmez çünkü.
Beni ilgilendirmez.
Bir dakika, dur, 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 dur. Hemen her şey abla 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 diye girmeyin arkadaşlar, anlayalım. Ne dedim program başında? Türk büyüğü deliler vardır. Siz de onlardan birisiniz hakikaten.
Rica ederim, estağfurullah.
Evet, kesinlikle öyle görüyoruz. Siz bizimsiniz, bize aitsiniz.
Kesinlikle siz de benimsiniz.
Öyle. Hayır, bunu bir daha soruyorum. Kimsenin aşkı beni kesmez çünkü.
Yani nasıl bir durumda böyle bir cevap verdiğimi hatırlamıyorum.
Siz demediniz bunları.
Acaba
Bunları ben sizin adınıza düşündüm.
öyle mi?
Öyle gibisiniz geldi bana. Gibi geldi bana. Yani kimse hiçbir şu anda ya da eskiden, yani etrafınızdaki kimsenin aşkı, yani bu ilişki hayır dışarıdan platonik, bunu ilan ediyor, etmiyor. Ama kimsenin aşkı seni kesmiyor.
Çünkü benim aşık olmam lazım. İnsan ancak kendi aşkıyla sakinleşebilir. Başka birinin hissettiği aşk beni sakinleştiremez ki. Ya da beni üzemezdi. Çünkü kendi hissediyor.
Peki aşk öyle bir şey mi? Yani çok mu bizde oluyor bitiyor her şey?
Kesinlikle öyle.
Siz ne diyorsunuz efendim?
Katılıyorum, doğru. Yani aşk da komşuda tamamlanmaz ki.
Bravo. Çok güzel.
Yani
İki kişi arasında olduğu doğrudur ama en çok iki kişiyi ilgilendirir zannediyorum ben.
Hayır hayır, aşk bizim içimizde oluyor bitiyor. Karşı tarafı da ilgilenmiyor. Yani ikili bir oyun bu. Böyle bir satranç, böyle bir durum ama hep bizde oluyor bitiyor her şey. Çok tek kişilikli bir durum var gibi geliyor bana. Sanki
hep öyle.
Öyle.
böyle acayip sanatçılarda da sanki öyle oluyormuş gibi geliyor.
Öyle telakki ediyorum.
Çok içinde yükseliyor, sonra çöküyor, bir şeyler oluyor, patlamalar oluyor filan.
Çok hareketli bir insan ama esas yapısı içe dönük sanki Yıldız Hanım'ın, değil mi?
Bana da içe dönük gibi geliyor.
Değil mi?
Ben mülakatlarda da öyle görüyorum.
Yani kendi içimde yaşıyorum.
Evet.
Başkasının içinde nasıl yaşayayım?
Evet.
İlaç tavsiye ediyor musunuz efendim?
Kendisine.
İlaç tavsiye ediyor musunuz?
Hayır ama sağlıklı yemek yemesini tavsiye ederim.
Teşekkür ederim.
<laughs> Devam. Türkiye'de birçok kadın kendini benimle özdeşleştiriyor. Dur bir dakika. Şimdi boşlukları tamamlayacağız. Bir daha. Türkiye'de birçok kadın kendisini benimle özdeşleştiriyor çünkü bende nokta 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 yok.
Yok, kimse benimle özdeşleştirmiyor kendini.
Hadi canım.
Tabii.
Yok yahu. Bu kadar insanın iç çığlığı olmak, bu kadar insanın ne olursa olsun, başına ne gelirse gelsin, senin şarkılarını duyduğu zaman hemen sen oluvermesi falan nasıl oluyor? Abartıyor muyuz? Yanlış insan mı
Çok
Ha.
çağırdık? Ben onu öyle diye düşünüyorum.
kesin bir şey var. Çok kesin bir şey var.
Şöyle,
Sizde itici hiçbir şey yok.
Evet.
Hiçbir şey yok itici. Çok kesin.
Hiçbir şey yok. Ne yaparsan yap. Böyle yaptığın zaman da olur.
Hiç, hiç.
Başkası olsa hadi canım denir. Bir şey oluyor. Sende bir şey var ve o şeyi başkaları da istiyor.
sevgisizlik yok çünkü bende o zaman.
Başkalarının sana sevgisizliği mi yoksa senin başkalarına sevgisizliğin mi?
İçimde sevgisizlik yok.
İçinde sevgisizlik yok.
Evet.
Yani sahte bir şey yok. Dedim ya başta.
Varsa da sizi ilgilendirmiyor, sizle alakalı değil.
Bravo be. Çok acayip kız ha bu.
Vallahi.
Devam. Kazandığım para üzerimden akmaz. Çünkü bende nokta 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 var.
Nasıl akmaz?
Akmaz yani, böyle kazandığım parayı servetim üzerimden dökülmez görgüsüzce. Şunu aldım, bunu yaptım, şunu giydim, bunu takıştım gibi.
Çünkü o kadar kazanamam.
Bir defa.
Ya biz bu işte böyle bunu.
<laughs> Ne güzel.
Burada da biz böyle şey gibi oluyoruz değil mi? Ben biraz yılık mı oluyorum? Yani ne düşünüyorum onu anlatıyorum. O kadar para kazanmadım diyor. Ben ne diyorum?
Bir daha alayım.
Çok güzel, dünya güzeli tabii.
Çok akıllı televizyoncu aslında. Dur bakayım. Bir daha. Kazandığım para üzerinden akmaz çünkü bende nokta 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 var. Kız kendini tanımıyor.
Yok.
Ne yok? Nokta nokta mı yok?
Ha.
Kafa var kafa.
Ha.
Devam. Arkamda kimse yok. Karşımda nokta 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 var.
Arkamda kimse yok, karşımda da
Yani kimseyi arkama almadım. Şu medya, bu adam, bu abi, bu abla. Arkamda kimse yok. Yalnız başımayım hayatta. Karşımda kim var?
ben varım.
Güzel, bu da olabilir. Olur tabii. Devam. Bende nokta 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 cesareti var.
Bende huzurlu bir insanın cesareti var.
Aynı Mehmet Ali bir anda oldu. Şimdi o da dedi ki ben ona bir şeyler söylüyordum.
4, 4,
Ben eşimin kocasıyım. Yahu güzel bir şey söylüyoruz işte.
4.4 nokta nokta 4 tane. O Türkçesi, bende deli cesareti var.
Deli cesareti var, söylemiyor. Devam. Şarkılarımı yaparken Nokta nokta noktayı düşünüyorum. Bunun bir insan olması gerekmiyor. Şarkılarımı yaparken nokta nokta noktayı düşünüyorum.
Her türlü aşkı düşünüyorum, her türlü.
Nasıl her türlü aşk mesela?
Yani her türlü bir
Mesela kedi sevgisi, köpek sevgisi, çocuk sevgisi gibi şeyler mi düşünüyorsunuz?
o anlamda demedim. Yani bir kediye bir köpeğe şarkı yazmadım şimdiye kadar ama bir şarkıda kulun köpeğin olsam dedim. Kendim köpek olmak istedim birisinin.
Evet.
Ondan sonra neydi sorun?
Soruyu boş ver. <laughs> Peki alkışlıyoruz dürüst cevapları için.